Sese doğru yepis yeni bir eFootball 22'ye doğru gelin gençler. Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray cimbom bom. Full Galatasaray takımını satın aldık. Ve bütün oyuncularını fullledik ve bu takımla online maça gireceğiz. Bakalım ne olacak. Bu şekilde yaptım dizilişi. Yedeklerimde yok çünkü bu kadar vardı. <laughs> Bu kadar vardı pakette. Gomis'i koyabildim sadece. Şimdi online maça giriyoruz. Gençler, rakiple bağlantı kurulamıyor. Çok ilginç. O yüzden Babür'e karşı bir test edelim bakalım. Babür ne yapacak Galatasaray'a karşı? Gençler, efsane zorluk seviyesinde oynayacağız. Rakibimize karşı hemen maça git diyoruz. Tabii işimiz çok zor. Sevgili Babür içimizden <laughs> geçebilir. Oyun planı diyoruz. Oyun planımız bu şekilde. Kerem biraz aşağı bakıyormuş ama zaten yedekten şimdilik bir şey alamam. İlk 11'in böyle olacak ve maça git diyoruz. Ra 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 Galatasaray Galatasaray cimbom bom. Tribünler tıklım tıklım dolu değerli futbol severler. Ben spikeriniz Hasan Mustan ve rakibin vuruşuyla, Torino'nun vuruşuyla mücadele başlıyor. Tabii oyuncularımızın hepsini fullledik ama Spor Toto Süper Lig'deki oyuncular biliyorsunuz iyi yapmıyorlar, kötü yapıyorlar haliyle. O yüzden oynamak bayağı zor olacak yani. Evet. Muslera. <laughs> Dikkat et. Bu arada kapten Muslera kalede. Yani çok dikkatli oynamam lazım. Enerjileri çabuk bitecek büyük ihtimalle. Ama bak ona artık Feghouli, ona koşman lazımdı. Aldım onu, alamadım onu. Taylan, aferin sana hocam, hiçbir şey yapmadım. Şimdi Berkan. Berkan verdi pasını. Kerem nefis bir hareket. Verdi pasını Berkan. Berkan ara pasını yaptı şimdi. Muhammed soluyla vuruyor. Hay! Mustafa Muhammed vuruyor. Soluyla vuruyor. Solu daha boştu ama gol gelmiyor. Devam, iyi başladık. İyi başladık. Fena değiliz. Gol yemeyelim. İlk, bak bir de var ya, rakip geri çekilmiş gençler. Sol altta gördünüz mü? Bir dakika. Heh, o ekrandaki siyahlığı aldım. Şimdi dikkat edelim. Hadi çocuklar. Berkan aferin adamsın. Hiçbir şey yap. Ne olmuş? Ben nasıl faul yapmış olabilirim ya? Ben nasıl faul yapmış olabilirim? İçine geçmiş. Bacağım içine geçmiş. Eyvah. Muslera please. Muslera please. Sakın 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 ha. Ya hayır kaleci Muslera adamsın. Muslera çok güzel bir refleks. Kaleciden bir anda stopere geçemedim. Haydi be cimbom. Haydi be cimbom. Ya tabii ben şu anda dikkat edelim. Nedir o? Rüya takım yani My Club'da olduğum için forma böyle. Galatasaray'ı seçmedim bilerek ama bütün oyuncular Galatasaray biliyorsunuz. Sıkıntı yok yani. Dikkat edelim Kerem. Hayır. Hayır hayır kaleci. No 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 no. Haksızlık bu. Bu haksızlık bu gol ya. Muslera'cığım bunu yememen lazımdı ya.
Ya şu pas geçti zaten. Dedim ki golü yedik. Şuna bak yani. Gelişine gençler, gelişine attığı pasa bakın. Ah be Muslera'm, olsun 1-0 gerideyiz. Sıkıntı yok. Haydi cimbom. Atarız biz. Adam gibi şut atamadık. Şu geçerse ah be Kerem. Hocam! Halil Dervişoğlu'na orada bir faul vardı. Rodriguez şimdi. Ya pres de yapamıyorum. Bu arada taktik olarak da hızlı kontra atak oynuyoruz. Kötü pas, kötü pas. Dikkat edelim şimdi. Çikildao. Marcao. Adamsın Marcao. Ver Çikildao'ya. Çikildao Kanada. Çok güzel. Fake'ini yap Feghouli. Feghouli verdi şimdi. Mustafa Muhammed verdi pasını. Akıyor Mustafa. Akıyor diyorum, akmıyor. İçeri sokuldum mu? Sokuldum. Yaptım ara pasını. Dudak uçuklatan Van Aanholt ortası. Kafa gelmiyor. Kerem Aktürkoğlu. Nereye attın onu ya? Of. O kadar uzağa gitmemeliydi o top. Tamam. Seçemedim. Aldım. Bir şey yapmadım. Ya! <laughs> Babür çirkefliklerine devam ediyordu. Çıkıldı. Güzel. Geçtim. Nice. Offside yok. Halil! Senin gibi kalecinin eldivenlerine tüküreyim. Puy! Ah be Halil'im be. Bu arada bizde herkes sağ ayaklı. Berkan mı bir tek sol ayaklıydı ya? Öyle bir şeydi galiba. Çikildao içeri baktı. Yok, taktik yapalım. Taktik yapalım. Ver pası. Ver pası. Şık pas.
I am the king and will not be.
Şu gol olursa artık. Ay, ne diyorsun? <laughs> Kerem! Kerem Aktürkoğlu! Kerem Aktürkoğlu! Galatasaray'ın 10 numarası. İşte Muslera kapteyn böyle seviniyor. Ter bastı ter. Kerem ne yaptın? Tavşan çıkarıyor şapkadan. Ay! Hissettim. Hissettim bunu, hissettim işte bu. Helal olsun sana be. Helal olsun sana be. Şuradan bir tekrar izleyelim mi? Mükemmel pas. Kerem aldı. Tabii Kerem'in suratı falan yapmamışlar ama bakar mısınız yani şu vuruş. Yani bir dakika bir şey bakacağım. Bakayım. Oy ya kaleci çaresizliğe uzanıyor adeta. Mükemmel bir gol atıyor. Ya sen var ya başka bir şeysin ya. Sen başka bir şeysin. Aferin Kerem. Süpersin. İşte bu. Ne oldu Babür? Özelden mi? Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Muslera verdi pasını. Van Aanholt, Van Aanholt, Van Aanholt, Van Aanholt verdi pasını şimdi Daylan. Daylan dikkat et. Daylan'dan ara pası şimdi Marcao. Stoperler de katıldı. Atağa şimdi çok güzel çıkıldı o. Mustafa Muhammed verdi pasını.
I am the king and will not be.
Halil, Halil! Hayır!
Ne? Nasıl? Gençler gol dedim. Gol sevincine başlıyordum. Ya yalan mı? Yalan. Yanlış. Yanlış, yanlış bu. Ah birader yağlar. Çok az farkla kaçıyor. Gol. Dakikalar 25. Berisha kullandı kaleci vuruşunu. İndir şimdi oradan. Nelson indiremiyor. Marcao müthiş ayak koydu. Feghouli verdi şimdi pasını. Cicaldau. Çok güzel offside yok. Çok iyi kaçtı. Halil ama tabii yavaş kalıyor ister istemez. Oyuncular, gençler özellikleri yani hızları falan 70 civarında Galatasaray'ın. Ki bunlar özel kartları. Özel kartlarını satın aldım sırf sizin için. Şimdi Van Aanholt verdi pasını şimdi Taylan. Etkili paslar. Kerem. Hocam. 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 O düdüğünü var ya, o düdüğünü. Soyunma odasında mı unuttun o düdüğünü? Pres de isteyemiyorum korkudan. Biraz sonra ölecek bütün oyuncularım. No no no. Kanat kanat dikkat. Yok öyle bir pas. Aferin Marcao. Van Aanholt adamsın. Şimdi kötü. O kötüydü. Tamam. Bir şey oluyor. Şu an bir şey oluyor. Benim bütün oyuncularım yerlerde kalıyor. Hayır hayır. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. O vallahi oluyor. Billahi oluyor. Vallahi oluyor. Billahi oluyor yani. Oluyor. Oluyor. Bir şeyler oluyor. Oynamayan anlamaz. Oynayan anlar o bir şeyi. Ne yapıyor? Tiplere bak. Uzun eşek uzun eşek birdir bir bir şeyler yapıyorlar bir de ya. Dakikalar 33. Olmamalıydı yani, şunu ısrarla attı. Şuna bak, bütün oyuncularım yerlerde geziyor. Bak yani şurada da kurtardık. Burayı da kurtardık ama bu nasıl pas? Nasıl Muslera'nın? Peki. Üzülmüyoruz. Üzülmüyoruz. Haydi Cimbom. Şu anda rakip oyuncuların hepsi 90 seviyesinde yani öyle görünmüyor ama öyle. Oy o nasıl? Kerem. Hocam Kerem'e yeter. Zaten faul çalınmıyor. Öbürünü arkasına gol yiyorum ben her defasında. Öyle bir dünya yok. Muslera riskli bir pastı şimdi. Daylan. Daylan şurayı gördü. Verdim pası. Şu etkili pas. Çok güzel. Çok güzel. Nereye ne yapacağım bilmiyor şu anda Babür. Dudak uçuklatan Halil. Kalecinin üzerine vurma artık. Vurma kalecinin üzerine. Çok heyecanlı maç. Bakalım neler olacak. Hadi ilk yarı bitmeden bir gol atalım. Bir tık öne aldım takımı. Marcao indirdi şimdi. Feghouli. Çok güzel. Cicaldau. Şık paslar bunlar. Şık.
I am the king and will not be.
Şık. Mustafa! Gol! Ya düğmelere basmak istiyorum. Ben editle koyacağım. Editle. Editle koyacağım. Mustafa Muhammed 2-2 oluyor. 2-2 oluyor. 2 yıldız adam. 2 yıldız. İşte bu ya. Cimbomum benim. Biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim. Seninle ağlarım. Adamsınız. Mükemmel paslarla geldik. Bakın. Etkili paslar. Nefis bir ara pası. Tık. Tık. Pas. Ve bir fake. Güle güle. Nice.
Hadi hadi 2-2 bırakmıyoruz. Allah'ım 4 gol var maçta daha ilk yarıda. Bu arada gençler bu tip challenge'ları bol bol yapacağım. O yüzden süper bir beğeni bekliyorum. Sizden destek bekliyorum. Mesela bir sonraki challenge'ımız Spor Toto Süper Lig karması olsun. Eyvah bu golü yedik ama. Bunu yedik herhalde. Van Aanholt. Adamsın, bir şey yapmadım hocam. Spor Toto Süper Lig'deki oyuncuların da hiçbirini satmadım. Hepsi duruyor. O yüzden öyle bir challenge da yapabiliriz. Hadi şuradan bir gol daha çıkar mı? Son dakika bu. Çıkmaz. Aa 3 dakika. Çıkar valla. Neden çıkmasın? Pres istedim ama istememem lazım. Hocam bitirme. Hocam bitir hocam. Hocam bitir hocam, ne yapıyorsun? Çok iyisin be Çıkıldağ. Hocam bitirme. Son bir hatam var. Son bir hatam var. Oh ya! Lukic maşallah 99'luk stoper gibi girdi araya. 2-2 bitiyor ilk yarı. Mustafa Muhammed ve Kerem Aktürk. Kerem'in golü zaten var ya gençler. En az 50 bin like hak ediyor. En az. Kolay değildir öyle bir gol atmak. İkinci 45 dakika başlayacak. Oyuncular yerlerini aldılar. Bakın dikkat, şu açılışa bakın şimdi. Bak dikkat. Hayır, geçmeli o pas ya. Nasıl bir ayak sokmak o ya? Öyle bir ayak mı var yani? Pres istedik. Evet. Tamam Feghouli. Feghouli alırız alırız, bizim topumuz. O bizim topumuz. Nelson indirdi şimdi. Taylan. Daylan verdi. Fake yaptı Kerem. Allah seni bildiği gibi yapsın. Kötü. Kötü kötü, o kötüydü. Tamam olan önünde top. Berkan. Bu arada Gomis'i falan da şey yapalım, alalım bari. Yedeğimiz yok bu arada. Yedekleri de yani.
I am the king and will not be.
Dudaklar uçuklasın. Ay! Ya tuşlara basmak istiyorum. Gol editle koyacağım. Allah'ım. Bu nasıl gol? 25 metreden dudaklar uçukluyor. Mustafa Muhammed atıyor, 3-2 oluyor. 3-2 oluyor, 3-2. İşte bu. Bu arada yani süper beğeni atın gençler. Bir sonrakine bir daha yaparsak bunu Galatasaray'ın formasını alayım. Ondan sonra işte şey yapayım. GS falan yazayım oraya, tam olsun bari. Müthiş bir hata ama bakın. Ya var ya, Ronaldo gibi vurdu yemin ediyorum Mustafa Muhammed. Adamsın. Daylan. Kerem. Fake. Çok güzelsin. Kerem. Allah'ım Kerem çok yavaş. 53. dakika. Lukic şimdi. Pres yapan Kerem Aktürkoğlu. Hayır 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 maşallah 105 metreye pas attılar. 105 metreye ama Muslera barnaklarının ucuyla topu çeliyor. Şimdi Brekalo, bakın dikkat. Cool kalacağız orada. Cool, cool, cool. Ve alacağız işte bu. Tamam benim. Hayır hocam benim top. <laughs> Hocam benim, hayır. Oyun bir şey yapıyor Babür. Bir şey yapıyor Babür. Bir şey yapıyor Babür. Bir şey yapıyor Babür. <laughs> Gençler canlı canlı izliyorsunuz. Canlı canlı izliyorsunuz. No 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 Babür. Benimle savaşma Babür. Ben senin var ya yapay olmadığın zamanları biliyorum Babür.
Yapay zekaların en yapayısın sen Babür. İstediğin kadar benimle cebelleşebilirsin. İstediğin kadar benimle savaşabilirsin. Bizim ruhumuz var. Senin ruhun yok. Ver pası. Kötü. Neden döndün verdin ki, arkana dönmeden verseydin ya topuk pasını Kerem. Çok güzel. Güzel. Ver. Ver. <laughs> Ya ver ama hemen ver hemen. Çıkıldı.
The attendance for this match was 71,550.
Hoy! 60. dakika. Çok heyecanlı maç. 6 gol. 6 gol inanılır gibi değil. Kerem. Kerem fake'ini yaptı. Kerem! Ulan kötü vurdun ya. Biraz daha güzel vuracağını hayal ettim ama olsun. Van Aanholt indirdi şimdi. Berkan verdi. Çıkıldı o kanadı gördü. Allah'ım o kadar yavaşlar ki. Şu pas güzel. Şu pas da güzel. Geçmiyor Allah'ım. Geçmiyor. Geçmiyor paslar. Yar yar yar. Geçmiyor paslar. Hadi Cimbom. Hadi. Alacağız bu maçı. Sakın riskli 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 riskli. Çok güzel. Tiki taka yapmamız lazım. Evet. İşte bu şimdi Halil. Ya fake yapacaksın 2 saat. Bir şey demedim. Şuraya oraya değil. Şuraya. Lan. <laughs> Yanlış yerlere veriyor topu. Feghouli. Ya çok güzel bir ataktı o. Tam devam etsin. Atağımız devam etsin. Verdik pası şimdi dikkat. Gördüm seni. Gördüm seni. Kerem hayır. No, %100 gol. Ter içerisinde kaldım. %100 gol bu gençler. Futbolun kitabında bu gol. PES'te de gol. Ama yok. Olmuyor. Delireceğim. No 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 no. Kaleci panter oldu.
Substitution on the field.
Köşe vuruşu taktiğinden gol nasıl atılır? Şöyle dersiniz.
Coming off the field is
6 pas dersiniz. Sonra şuraya sıfırlarsınız. Sonuna kadar ittirirsiniz ve sonuna kadar ortaya basarsınız.
I am the king and will not be.
Ve oradan... Hayır! Ağlamak istiyorum. Direkler olmaz, Galatasaray'da olmasın bari. Hocam hayır hocam bir şey oldu. No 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 no. Aldım onu. Ne diyor biraz Hasan Mustan ya atasözü, direksiz bir video meyvasız bir ağaca benzer diyor. Ne de doğru diyor. Muslera uzun bir top. O direkler olmasa şaşırırdık. Bekleyenler var mı yazsın yorumlara. Hasan abi şimdi direkt vurur diyenler. Müthiş bir pas. Kerem Aktürkoğlu senden öyle bir orta bekliyorum ki dudak uçuklatan ve... Hayır yahu. Feghouli. Gomis'i alalım. Gomis'le de Halil Dervişoğlu'nu yer değiştirelim. Halil'i de şöyle GF yapalım. Şöyle GF yapalım. Var mı başka bakayım bir. Yok. Messi var, Ronaldo var, Neymar var, Salah var. <laughs> Oynayın ulan. Oynayın oğlum. Çok iyi. Var mı kimse? Verdim. Verdim. Şu pas etkili, şu pas etkili, tiki taka yapmam lazım. Başka çarem yok şimdi. Ver pası hocam, penaltımı çal. Hocam yeter artık, düdüğünü soyunma odasında mı unuttun? Nedir bu Galatasaray üzerinde olan oynanan oyunlar ya? Lobi mi var? Ne lobisi bu? Aa başlayacağım ama ya Mr. Smith. Ya hiçbir faulümü çalmadı gençler. Hiçbir faulümü. Verdim. Şurayı gördüm. Şimdi Van Aanholt içeri sokulacak. Verecek ama geçmeyecek. Geçti vallahi Halil. Verdin kaçtın. Van Aanholt içeri sokuldu. Van Aanholt şimdi verdi pasını. O da verdi pası. Niye öyle bir şey yaptım? At onu Gomis. Hayır. Benim hatam. Hiç kimsenin hatası yok. Feghouli dikkat. Dudak uçuklatan orta ve gol.
Hayır. Her şeyi yapıyorum. Orada bir tık fazla oldu pas ya. <laughs> Bomboş kaleye <laughs> şut atmak yerine pas verdim. Alacağız. Son saniye golü de olsa alacağız. Evet işte bundan bahsediyorum. Verdim pas şimdi Feghouli. Feghouli geçsin o pas. Köşeye yuvarla. Niye sağınla? Niye? Bana bir anlat şıkılda o. Neden ya? Neden? Solunu almışsın vursana solunla. Neden sağınla ya? Neden? Feghouli bitti. Süre bitti ya. Eyvah. Güzel bir orta yapar mısın Feghouli? Bir daha Feghouli. Lan yapsana şu ortayı artık. Penaltı. Out, inanmıyorum gençler ya. Babür neler yaptı be. Ah bile deryalar. İnanılır gibi değil. Full ileri, full ileri. Ya yenileceğiz ya yeneceğiz. Başka yolu yok. Önüme düşer mi o top bir kere? Bir kere. Nerede o top? Eyvah, kimse yok ki. Yedik golü. Yemeyeceğiz. Ver onu. Hocam bitirme hocam. Hocam bitirme hocam. Hocam bitirme hocam. 3-3 bitiyor. 6 tane gol var gençler. Ter içerisindeyim. Bak klima açık güya. Terledim terledim böyle. Böyle bir şey yok ama canlı canlı da görmüş oldunuz. Efsane zorluk modunda hakikaten ne kadar zor ve saçma <laughs> olduğunu zorluk seviyesinin. Ama güzel maçtı, eğlenceli maçtı. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Kerem'in golü efsaneydi. En azından o golün hatırına sizden 50.000 like bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı da unutmayın, olur mu? Bakın burada bir video var. Bu niye böyle kalmış? Burada video var, burada da video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.